Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Köse. Arkadaşlar sizlere değişik parçalar elimize geçtikçe, araştırmalarımızda buldukça sizlere bilgiler vermeye çalışıyoruz. Elimizde epitermalden taş damar arasından almış olduğumuz bir parçayı paylaşmak istiyorum. Kimseyi de özendirmek istemiyorum çünkü bunlar tecrübeyle, bilgiyle ulaşabileceğimiz parçalar arkadaşlar. Bu parçayı ben sizlerle e, bilgi amaçlı paylaşmak istedim. Önce biraz şöyle büyütüyoruz arkadaşlar. Parçayı bir şöyle bir süzün. Şöyle hep beraber bakalım. Arkadaşlar bu parça epitermal e, damar arasından, taşın arasından, yani damardan çıkarttığımız, kırdığımız, içinden çıkan e, geyik boynuzuna benzeyen, işte Allah'ın oluşturduğu bir oluşum arkadaşlar. Şu şekilde. Bu e, tespit ettik bunu. Gümüş ve altın alışımlı, yani doğal olarak karışım, yani anlayacağınız arkadaşlar, alışımlı. Altın gümü, gümüş e, alışımlı bir parça. Gümüşü nereden anladınız derseniz, bunu nitriğe attım. Nitrikle çözüldü. Zaten e, buyurun arkadaşlar, gümüşün oksit aldığı yerler belli. Tabi altının içinde de var. Şu şekilde e, göstereyim sizlere. Görüldüğü şekil. Oksitlenen yerde gümüş yoğun arkadaşlar. Altının içerisinde de var tabi. Bunu çözdük. Çözdüğümüzde burada nitriğe attık, çözüldü. Şu orta yerde görülen altın arkadaşlar. Orta yerde toplanmış olan e, altın, kenarlardaki griler gümüş arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi biraz büyüteceğim. Büyüterek şöyle alayım. Daha yakından sizlere göstermeye çalışacağım. Hoş bir parça. Şahane bir parça. Böyle bir oluşuma hayatta biraz, yani milyonda bir, hatta milyarda bir de denk, e, denk gelemeyiz. İşte altınlar cıldır cıldır oradan e, kendini gösteriyor. Şu şekilde gümüş ve altın alışımlı, doğal alışımlı bir parça arkadaşlar. Şahane bir parça, koleksiyonluk bir parça. Bunu elden çıkartmayacağım. Bu da benim koleksiyonuma girecek olan parçalardan biri arkadaşlar. Çünkü böyle bir parçayı özensek, özensek, arasak, tarasak kesinlikle ve kesinlikle bulamayız. Şöyle yakınlaştırmak istiyorum. Bir keçi boynuzu arkadaşlar.
Yani kamerada e, daha değişik görünüyor. Çıplak gözle baktığımız zaman cıldır cıldır buyurun arkadaşlar, bakın. Amaç özendirmek değil, amaç bilgi vermek, amaç tecrübe vermek. Yani ne, nedir ne değildir onu anlatmaya çalışmak arkadaşlar. Çünkü bazıları gibi taşları boyayıp da hani YouTube kanalını seyretsin diye e, o tiplerden değiliz. Az çok zaten e, videolar insanın karakterini ele verir. Bakın arkadaşlar, altının yoğunluğuna bakın şurada. Yoğun olan yer cıldır cıldır yanıyor. Gümüş de alışım altında. Altının yoğun olduğu yer orada arkadaşlar. Şöyle bir hoş bir parça arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi e, doğada çok değişik şeylere denk gelebiliyoruz. Daha önceki videomda paylaşmıştım. Doğal bir anahtarlık. Görüldüğü gibi. Arkadaşlar bu alışımlı, doğal olarak bu alışımlı. Bu, fakat bunda e, P G M grubu platin paladyum ağırlıklı öyle bir parça. Bu granit arkadaşlar. Granit e, kayacı. Görüldüğü gibi ben bunu bir kendime böyle bir anahtarlık yaptım. Ve hoş da bir şey oldu. Bu da benim koleksiyonlarımda. Gene o parçanın e, granitin e, bir parçası arkadaşlar, görüldüğü gibi. Bunu da anahtarlık yapacağım. Şöyle bunu zaten yaktım. Şurada pirit var arkadaşlar. Daha önce de zaten videomda anlatmıştım. Piritli olan bölgeler işte pas rengi alıyor. Görüldüğü gibi. Bu da doğal bir taş arkadaşlar. Böyle. Çıplak gözle daha net görünüyor. Kamera bozuyor arkadaşlar. Bunu şuradan deleceğim. Bunu da bir anahtarlık yapacağım arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Pirit olan bölgeler yanmış. Pirit olan bölgeler yanmış arkadaşlar. Şu şekilde. Bu da hoş bir parça olacak. Bunun gibi arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir de e, eriyik cüruf, yani madenden e, maden artığı. Bunu ben daha önce birkaç tane videomda paylaştım. Bu da benim koleksiyonumda görüldüğü gibi. Bu bir cüruf arkadaşlar. Maden erimiş, e, cevher erimiş ve bu farkında olmadan atılmış. Ben bunu deniz araştırmalarımda buldum. Görüldüğü gibi. Tabi bu alışımlı, e, saf değil. Fakat bunu da bozmayacağım. Bu da e, benim koleksiyonumda. Bunları sizlere bilgi amaçlı e, anlatıyorum, gösteriyorum. Ki e, tecrübeniz olsun arkadaşlar.
Yani e, maden işi her zaman dediğimiz gibi zor. E, zaman ister, zaman aşımı ister, tecrübe ister. Gerek potada olsun, eritmede olsun, yemek, gerek ramatta olsun, gerek kimyada olsun, hep bunlar tecrübeyle ister. Tabi bunun yanı sıra e, para da gidiyor, cepten de gidiyor. Fakat e, başarabilirsek sonuç e, inşallah güzel olacak diyorum hepimiz adına. E, şimdi bazı çalışmalarım oluyor arkadaşlar. E, pota çalışmaları, ocak çalışmaları. Oradan ufak ufak e, indirmeye başladım. Bir şeyler yapmaya çalıştım. Selçuk İzzi'nin de arkadaşımın da e, kimya üzerinde çalışmaları var. Bir yol alıp gideceğiz inşallah. Tabii yerimizde saymayacağız. Arkadaşlar bu da benim boyalı taşım. Daha önce bir, bir videoda hatırlıyorsanız e, boyalı taşlar üzerine sizlere aydınlatmıştım. Fakat bu taş değil, bu bir kurşun arkadaşlar. Bir kurşun külçesi. Yani e, bir kuyumcuya verip ayar, e, şeyi ayar suyu akıtmasa e, bunu kesinlikle anlayamaz. Şöyle elini aldığı zaman bile buradaki altın ağırlığı yanıltıyor çünkü kurşun da ağır. Arkadaşlar şimdi e, sizlere bundan çözülen e, doreyi göstereceğim. Altınımızdan çözülen doreyi göstereceğim. Şöyle ufaltalım. Arkadaşlar özgür ağırlığı altının ağır olduğu için altın önce takır takır aşağıya iniyor. Arkadan da e, gümüş geliyor. Bunu tekrar beyazın üstünde göstereceğim. Şöyle bir çevirelim. Şöyle bir çevirelim. Bakın arkadaşlar önce altın toplaştı. Arkadan da gümüş toplaşıyor. Bu gümüş dorası arkadaşlar. E, doğal bulduğumuz parçadan çözülen. Çünkü kontrol ettim. Gümüş ve altın olduğunu e, yani kendimce analiz yaptım. Bu şekilde analiz yapabiliriz. Saf altına e, nitrik asit etki yapmaz arkadaşlar. Fakat on dört ayara e, attığımızda karartabilir, bozabilir. Sakın ha denemeyin. Saf altına kesinlikle ve kesinlikle nitrik asit etki yapmaz. Arkadaşlar şimdi kağıdın üstünde yapmak istiyorum. Şöyle daha net olur herhalde. Bakın arkadaşlar altın tak indi aşağıya. Siyahları gördünüz. Arkadan da gümüş. Altın iniyor. Bir parça daha var orada. Bakın arkadaşlar o da ayrıldı. O da ayrıldı. Şöyle biraz şey yapayım da.
Gümüş de arkadan geliyor arkadaşlar. Bu şekilde özgür ağırlığını da e, kontrol edebiliyoruz arkadaşlar. Altının özgür ağırlığı daha çok. Önce altın önü, arkadan gümüş. Arkadaşlar güzel bir parça üzerine e, bir video hazırlamak istedim sizlere. Tekrar sizlere bunu göstermek istiyorum. Çok hoş bir parça. Kesinlikle ve kesinlikle on bir grama yakın bir parça. Kesinlikle ve kesinlikle bunu e, elden çıkartmayı düşünmüyorum. Yani para da versek böyle bir parçayı kesinlikle ve kesinlikle elde edemeyiz arkadaşlar. Koleksiyonumda duracaktır. Çocuklarıma da benden hatıra kalır. Onlara bırakayım. İster bozdursunlar, ister bozdurmasınlar. Kendi bilecekleri iş. Arkadaşlar hepinize bol madenler, bol sarılar diliyorum. Allah işlerinizi güçlerinizi rast gelsin. Allah herkesin gönlüne göre nasip etsin. Ee, şey boynuzuydu. E, geyik boynuzumuzla kapanışı verelim, yapalım şöyle. Her şey gönlünüzce olsun. Takipte kalın. Saygıyla kalın arkadaşlar. Esen kalın.